Ali ilk kez Hira'yla konuştu. Esaret dizisinde bu hafta oldukça durgun geçiyor. Saadet Hala meselesi de şu an için yarım kaldı. Ali ve Afife meselesi gündemi meşgul ediyor. Haftayı Eda'nın görüntüleri Afife'ye uçurmasıyla kapayabiliriz. Sizler de yorumlarınızla gelecek bölüm analizlerinde fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Esaret dizisinde kayıplara karışan Ali sonunda bulundu. Afife çocuğu azarlamaya hazırlanırken Orhun dayı lafı annesinin ağzına tıktı. Ali'ye anneannesinin onu ne kadar çok merak ettiğini ve endişelendiğini söyledi. Orhun bunları Ali'ye söylerken annesinden de bir anneanne gibi davranması gerektiğini ima etti. Orhun, Ali'ye bu evde Hira'dan başkasının iyi gelmeyeceğini gözleriyle görmüş oldu. Ali'nin en büyük şansının Hira'yla karşılaşması olduğunun altını çizdi. Orhun doğruları söylerken bir yandan da Hira'yı iltifatlara boğdu. Bu sözleri duyan Eda ise kıskançlık krizlerine girdi. Orhun'un bu sözleri Eda'nın canını acıttı. Hira'ya kinini kusmaya başlayan Eda yine kalp kırdı. Onun Hira'yı ağlatmasıyla Ali, Hira'ya bir adım attı. Böylece Ali'nin dili çözülmüş ve Hira'nın yanında kendini güvende hissettiğini anlamış olduk. Meryem'in itici dinlemeye tahammül edemediğimiz babası Kenan'ı ele geçirmiş bu aşka engel olduğunu açıklıyordur. Meryem ve Kenan aralarındaki aşılmaz gibi duran duvarları aştıklarında nasıl bir aşk doğacak merakla bekliyoruz.